Ülkede bir kutuplaşma var. Bir önceki soruda da onu ifade etmiştim ama şimdi Ali Babacan demiyor, Deva Partisi demiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Sürekli Bay Kemal diyor, tek iki kutup istiyor gibi bir görüntü çiziyor. Ama sonuçta bir kutuplaşma var. Size göre bu kutuplaşmayı Sayın Cumhurbaşkanı bile istiyor mu?
Tabii ki.
Buradan nemalanıyor mu?
Tabii kesinlikle.
Özellikle bu kutuplaşmayı sağlayarak kendi kesimini sürekli zinde mi tutmak istiyor?
Ya şöyle, siyaset bilimciler ne diyor? İki tür siyaset yapma tarzı var. Bir ümit siyaseti, bir de korku siyaseti.
Hı hı.
Ümit siyaseti ne demek? Gelecekle ilgili bir ümit oluşturmak, yarınların bugünlerden daha iyi olacağıyla ilgili bir kanaat oluşturmak ve gerçekten ülkenin farklı alanlarda ilerlemesini sağlayarak her sene, her sene, her sene ülkeyi daha ileriye doğru götürmek ve daha ileriye doğru gideceği konusunda vatandaşların inanmasını sağlamak.
Hı hı.
Ümit siyaseti bu. Fakat 2013-2014'ten itibaren artık Sayın Erdoğan Türkiye'de ümit siyaseti yapamıyor. Grafiklerden de gördük.
Hı hı.
Çünkü o yıllardan itibaren sürekli aşağı iniş var. Yani vatandaşlarımıza diyemiyor ki ya yarınlar bugünlerden daha güzel olacak diyemiyor. Vatandaşlarımızı neyle korkutuyor? Bak yarınlar bugünden daha kötü olur ha diyor. Bak diyor düşmanımız çok diyor. Bak diyor bu işte Bay Kemal diyor ya da ki başka hedef aldığı siyasetçiler de olabiliyor. Bak diyor onlar diyor daha da kötüye götürür diyor. Ama çıkıp da ben daha iyiye götüreceğim diyemiyor. Buna da kimse inandıramıyor. İşte ümit siyaseti bittiği için mecburen korku siyaseti hattına düştü şimdi. Korku siyaseti içinde sürekli bir karşı taraf lazım. Sürekli kutuplaştırması lazım. Sürekli germesi lazım. Sürekli düşman üretmesi lazım. Her hafta, her hafta, her hafta bir düşman üretmesi gerekiyor şu anda. Düşman üretmediği anda kendi destekleyicileri, kendi seçmenleri hemen kaymaya başlıyor başka tarafa. Korkutarak ancak o desteği yanında tutabiliyor. Korkutarak. Oysa biz bunun bir tükenmişlik olduğunu ve ülkeyi de hiçbir yere götürmeyeceğini biliyoruz.
Tutabiliyor mu peki? Hı hı.
Bu bir tükenmişlik siyaseti aynı zamanda yani.
Siyasete başladığı, kurulduğu günden bu yana geçen süreçte AK Parti'yi bugünlere getiren, girdiği her seçimi kazandıran unsurun işte Sayın Erdoğan'ın işte hani tırnak içerisinde varoşlara, gariban babalığına soyunmasıyla sağladığını bu iktidarı biliyoruz. Şimdi Enflasyon arttıkça ve bu zamlar arda arda geldikçe de o kesimle her geçen gün mesafesi biraz daha açılıyor.
Doğru.
Bunu öngöremeyen bir iktidar sizce ne durumdadır? Yani bunu görememesi mümkün mü Sayın Erdoğan'ın?
Yani zaten şöyle bunu görüyor ama bunun üzerini kapatmak için de sürekli düşman üretiyor. Korku siyasetiyle işi götürmeye çalışıyor. Vatandaşları ve özellikle kendine destek verenleri sürekli bir şeylerle korkutuyor. Haftanın düşmanı diye bir panosu var. Her hafta o panoya birilerini koyduruyor. Ya da kendi koyuyor.
Bay Kemal diyor en fazla ama sizi şahıs olarak size hedef almıyor. Sizi büyütmekten mi korkuyor ya da rakibi olarak göstermekten mi korkuyor?
Ya şöyle, onların iletişim politikasında şu anda yani bizden hiç bahsetmemek, mümkünse hiç görmemek diye bir yaklaşım var.
O bir siyaset, o belli.
Çünkü yani olumsuz da olarak işlesek vatandaş haberi olursa oylar o tarafa doğru kayar, biz ortada kalırız korkusu var. Yani bizden korktukları için bize hiç yer vermemeye çalışıyorlar. Bizden korktukları için ismimizi, adımızı anmamaya çalışıyorlar. Ama bazı siyasi parti liderlerini bol bol anıyorlar. Demek ki oradaki hesap farklı.
Evet, evet.
Yani özellikle şu anda iktidar partisini destekleyen vatandaşların bize kolayca kayacağını, kolayca bizi destekleyeceğini bildikleri için, onun için aman hiç bahsetmeyelim, görmeyelim, göstermeyelim, kimsenin aklına düşürmeyelim diye bir çabaları var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu çaba sadece bir süre gider. Yani bunu uzun süre saklamaları, gizlemeleri mümkün değil. Hatta ara ara böyle bize saldırılarda bulunuyorlar. Bazen çamur atma oluyor, işte iftira oluyor, böyle troll ataklar oluyor, şunlar bunlar. Fakat en olumsuz haberlerin dahi yer aldığı günlerde o partili medyada bizimle alakalı zaten olumsuzsa zaten yer alıyor. Olumlu hiçbir şey yok.
Hı hı.
Nötr bir şey de yok yani. Sadece çok olumsuz bir şeyse yer alıyor. O günlerde de biz bakıyoruz hemen internet sitemizin trafiği artmış. Sosyal medya takipçilerimizin sayısı artmış ve üye sayımız artmış. Yani partili medyanın bugüne kadar bizim aleyhimizde yaptığı her haberde bunu yaşadık. Hemen bize ilgi artıyor. Yani web sitesi hareketi artıyor.
Hı hı.
Sosyal medya hesaplarımızda takip sayısı artıyor ve üye sayımız artıyor. Onun için çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Ama biz çalışıyoruz. Elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. İyi bir ekibimiz var. Çok iyi bir hazırlığımız var.
Hı hı.
Ve Türkiye'yi gerçekten her alanda yönetecek çok iyi bir ekibimiz var. Yani hukukta, adalette de çok iyiyiz.
Evet.
Eğitimde de çok iyiyiz, sağlıkta da çok iyiyiz, güvenlikte de çok iyiyiz, ekonomide de çok iyiyiz. Her alanda çok iyi ekiplerimiz var.
Liyakata çok önem veriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.